Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün Egea'nın Easy modelini tanıtacağız. Yani aslında bilindik özelliklerden söylenmeyen birkaç tanesini özellikle söyleyeceğim. Zaten bu araçların C segment olduğunu siz de biliyorsunuz. İşte on altı inç, iki yüz beş lastik, elli beş ve yanak olarak bilinen bunlar sıradan şeyler yani. Bunları söylememe gerek olduğunu düşünmüyorum. Sizlere bu araçta Easy modellerinde bilhassa şöyle bir, e, özellik var. Şöyle ilk önce bir etrafını ben size göstereyim. Bu araç Kocaeli'de. Kocaeli'de bu araba tek. Onu söyleyeyim ilk önce ben size. Şöyle uzaktan da bir çekimini yapalım. Şöyle size bir göstereyim ufaktan. Bir an önce o bilinmeyen, bilinmeyen özellikleri söylemek istiyorum ben size. Bu aracımızın zaten beş yüz yirmi litre bir bagaj hacmine sahip olduğunu biliyorsunuz. Aracın şu arka kısmında şurada mesela herhangi bir, e, dışarıdan elle açılabilir bir kolu yok. Onu söyleyeyim ben ilk önce size. Çok büyük bir bagaj hacmine sahip aracımız. İçini göstermeyeceğim. Gerek yok bence de. Aracımızın kapısı açık mı? Bakıyorum, kapısı açıkmış. Bunlar çok önemli bir özellikler aslında. Kimse pek fazla bilmiyor. Bu aracımızın Easy modelinde mesela şu kapıda, e, herhangi bir kullanım kolçak yeri yok mesela. Burada su koyamıyorsunuz. Bu arkalar böyle Easy modelinde. Bir de şurada çocuk kilidimiz var bizim. Bunu anahtar takıp sağa ya da sola çeviriyorsunuz. Sola çevirdiğinizde hiçbir şekilde eğer küçük çocuğunuz varsa böyle çevirdiğinizde içeriden kol çalışmıyor. Yani boşa çalışıyor. Dışarıdan kendiniz açmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim size. Şu anda bizimki normal. Ve size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Aracımızın içine geçelim. Şimdi aracımızda aslında bazı şeyleri, bazı şeyleri yanlış anlatıyorlar bu araçlarda. Bu aracımızda C segment zaten bir dört Easy modeli yüz yirmi sekiz yüz yirmi yedi Newton tork üretiyor. doksan beş beygir Euro altı motor benzinli. Aracımızda kesinlikle kesinlikle tüp yok. Hiçbir şekilde kullanmıyor zaten. Motorun ömrünü kısaltıyor zaten. Bu şekilde. Araçta ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, yakıt olarak çok yüksek olduğu söyleniyor. Araçların yedi nokta beşler falan, yediler, altı nokta sekizler söyleniyor bu aracımızı. Zaten biz bu aracı bayağıdan beri, uzun süreden beri test ediyoruz. Sizin için daha doğrusu. Biz uzun yolda bu aracımızda beş nokta yedi düştük. beş nokta yediyi gördük bu araçla. Ama biraz dokunmalarda beş nokta sekiz oluyor, tekrar düşüyor. Şu anki bizim aracımızın yakıtı şehir içi kullanımı olarak konuşuyorum. Karma yakıt tüketimini gösteriyorum şu anda. Siz de biraz şaşıracaksınız. Daha doğrusu tüplü bir araçlarda genellikle böyle bir, e, oran gösteriliyordu. Aracımız altı nokta iki yakıt tüketimi yüz kilometrede.
Tabii şehir içinde kullandık biraz. Şehir içi şehir dışı gerçi fark etmiyor. Genellikle bu araç kırk kilometre elli kilometre her gün hemen hemen yol yapıyor. Zaten kilometresi de biraz e, hemen hemen on sekiz yirmi bin yirmi altı binlerde araç. Bu aracımızda birkaç eksiklerden bir tanesi ben size şöyle göstereyim. Bu aracın mesela e, direksiyonda kumanda olmadığı söyleniyor. Hayır, bu aracın direksiyon arkasında kumandaları var. Şöyle elime bakarsanız çok rahat bir şekilde buradan ses açabiliyorum. Ekrana bakın hatta. Kumandalar arkada, ses açma kapamak istiyorsanız elinizde parmağınızın arkasından aynı Renault'lar gibi arkadan. Kanal değiştirmek istiyorsanız sol tarafta. Kanal değiştirdim şu anda. Kanal değişiyor, görüyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Kanala geri gelelim. Direkt olarak sesini de kapatabilirsiniz, hemen tık diye kapandı. Bir de bu aracımızda şöyle bir özellik var. Benim çok dikkatimi çekiyor. Çok ilk, ilk başta şaşırmıştım hatta. Araç e, hızlandıkça sesi kısılıyor radyonun. Onu da şöyle ses ayarlarından, menüden göstereyim ben. Ses ayarlarından hıza duyarlı ses ayarı varmış. Radyosu varmış bu araçta. Bunu kademe olarak ayarlayabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. yüz kilometre süratlere, yüz kilometre süratlere çıktığınız zaman aracın sesi tamamen kapanmış oluyor yani. yüzde on beşlerde açıksa şayet, yüzde yirmi beşlerde açıksa yüzde beşe falan düşüyor. Bu tabi sizin elinizde aslında bir yönden çok iyi, yola daha fazla adapte olmanızı sağlıyor. Kaza riskini önlemiş oluyor. Biz bunu bir de kullanıyoruz. Onu da söyleyeyim. Yakıt tüketimi olarak size bazı şeylerden bahsettik. Aracımız gerçekten biz çok memnunuz. C segment bir araba. Zaten bir araç alıyorsanız e, kullanım öz-, öz-, özelliğine göre yani neye ihtiyacınız varsa, aracı niçin kullanıyorsunuz ona göre alacaksınız. Bu aracımızda A B S, A S R, E D S her şey var. Ama ben bu araçta mesela, e, şey kullanmıyordum. Bir önceki arabamda benim mesela navigasyon vardı. Koca bir ekran vardı mesela. Ama ben o aracımda hiçbir şekilde navigasyon kullanmadım. Sadece bir seferliğine denemek için açtım. O kadar. Onun dışında hep cep telefonunu kullanıyorum. Navigasyon zaten pek kullanmıyorum ben. Sizi bilemem. Şurada bir düğmemiz var mesela. Bu düğmemiz arkadaki, e, cam açıp indirme kollarını devre dışı bırakıyor. Arkalar için. Eğer arkada oturan çocuğunuz varsa çocuklarınız için, e, gerçekten çok güzel bir özellik sunmuş sizlere bence Egea diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Teşekkür ediyorum. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın diyorum.